Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuzda canlıların temel bileşenleri ünitesinde karbonhidratlarla devam ediyoruz. İnorganikleri bitirdik. Şimdi bundan sonra organik besinlerle devam ediyoruz. Karbonhidratlara başlıyorum. Karbonhidratlar ya da diğer adıyla şekerler, karbon ve hidra yani karbon ve sudan oluşan karbon, hidrojen, oksijen atomlarını bulunduran birer organik besindir. Şimdi ne diyorduk? Enerji veriyor mu? Evet. En az enerji veren ama birinci sırada yani aç kalındığında ilk sırada kullanılan organik besinlerdir karbonhidratlar. Birinci derecede enerji verici. Yapıcı onarıcı çünkü hücre zarının yapısına katılıyorlar. Hatta bazı canlılarda örneğin bitkilerde hücre çeperinin yapısına katılıyorlar. DNA'da deoksiriboz şekeri, RNA'da riboz şekeri ve yine ATP'de de riboz şekeri olarak bulunuyorlar. Yapılarındaki şeker moleküler yapılarına göre monosakkarit, disakkarit ve polisakkarit olmak üzere üçe ayrılıyorlar. Yani bunlar şöyle diyebiliriz aslında. Tek başına tek bir molekül olarak bulunanlar monosakkarit, iki tane monosakkaritin birleşmesiyle oluşanlara disakkarit, çok sayıda monosakkaritin arka arkaya bağlanmasıyla oluşanlara büyük şekerlere de polisakkarit adı veriliyor. O halde monosakkaritlerle başlıyorum. En basit karbonhidratlardır. Yani karbonhidratların yapı taşıdır. Genel formülleri bakın karbon, hidrojen ve oksijen. Aslında ne dedik? Karbon ve su. Yani kaç tane karbon varsa o kadar su var aslında. Karbonhidrat, karbohidrat. C6H12O6 duymuşsunuzdur. Glikoz. Sindirimle parçalanamazlar. Zaten küçük molekül nasıl parçalanacak? Artık solunumla parçalanıp enerji verebilirler ama daha küçük yapı taşı olan sindirimle daha küçük molekül taşlarına ayrılamazlar. Hücre zarından geçebilirler çünkü küçüklerdir. İçerdikleri karbon sayılarına göre bu sefer. Az önce karbonhidratları monosakkarit, disakkarit, polisakkarit olarak ayırdık. Şimdi monosakkaritleri kendi içinde 3 karbonlu, 4 karbonlu, 5 karbonlu, 6 karbonlu, 7, 8 karbonlu olarak ayırabiliyoruz. Bizim için burada en önemlileri 5 karbonlu ve 6 karbonlu şekerler. Pentoz ve hegzoz şekerler. 5 karbonlu olanlara örnek riboz ve deoksiriboz. Şimdi dikkat. 5 karbonlu olduklarına göre ne dememiz lazım aslında? C5, H10, O5 formülüne göre gitmeleri lazım. Riboz buna uyuyor. Fakat deoksiriboz uymuyor. Bakın Şöyle göstereyim. Riboz C5H10O5'tir. Fakat şimdi deoksiribozun ismine dikkat edin. Riboz ama deoksi, bir tane oksijeni eksik riboz. O halde C5H10O4'tür. Yani riboz şekerine göre bir tane oksijen atomu eksiktir. Riboz, RNA'nın yapısında, ATP'nin yapısında, yine daha sonra göreceğimiz NAD, FAT, nikotinamid, adenin, dinükleotit adını verdiğimiz farklı moleküllerin yapısında bulunurken deoksiriboz sadece DNA'nın yapısında bulunuyor. RNA ve DNA'nın RNA ve ATP'nin yapısında riboz, DNA'nın yapısında da deoksiriboz bulunur demiş. 6 karbonlu hegzozlar yani C6H12O6 dediğimiz moleküller. Glikoz ilk defa üzümde keşfedildi. Üzüm şekeri veya hani kan şekerim düştü, kan şekerim yükseldi deriz ya, işte kan şekeri. Kan şekeri olarak da bilinir. Biz de beynimizin, sinir hücrelerimizin tek enerji kaynağı, hemen buradan enerji elde ediyor. Hücrelerimizin ilk enerji kaynağı glikozdur arkadaşlar. Sinir hücrelerinin tek enerji kaynağıdır. Disakkarit ve polisakkaritlerin yapısında da her zaman mutlaka glikoz bulunur. Bir diğer 6 karbonlu monosakkaritimiz fruktoz. Adında saklı fruitten geliyor, meyve şekeridir. Tadı en fazla olan şekerdir. Galaktoz ise bitkilerde bulunabilmekle beraber genellikle memeli hayvanlarda bulunuyor ve süt şekeri olarak da isimlendirilebiliyor. Bakın dikkat edin. Tüm 6 karbonlular C6, H12, O6 dedik. Peki bunların birbirlerinden farkı ne? Bakın şekilleri var. Glikoz, fruktoz ve galaktoz. Çok ufak farklılıkları var. Bakın OH burada. Diğerinde burada OH yok. Burada farklı bir bölgede, farklı bir bölgede. Yani şunu diyebiliriz. Üçü de C6H12O6. Yani kapalı formülleri aynı. Fakat 3 boyutlu yapıları, uzaydaki yapıları farklı. Yani açık formülleri farklı moleküller bunlar. Kimya dersinde gördüm bunu. Ne deniliyor bu şekildeki moleküllere? İzomer adı veriliyor. O halde glikoz, fruktoz ve galaktoz birbirlerinin izomerleridir. Üçü de C6H12O6 yani 6 karbonludur ama moleküler yapıları birbirlerinden farklıdır arkadaşlar. Geldik disakkaritlere. Disakkaritler iki tane monosakkaritin birleşmesiyle oluşuyor. Yani bir monosakkarit yanına başka bir monosakkarit daha aldı. İşte o zaman bir disakkarit oluştu.
Yani olay bir sentez, yani bir anabolizma olayı. Bir tane monosakkarit başka bir monosakkaritle birleşti. Disakkarit oluştu. Kaç tane bağ kuruldu? Bir tane. Şu anda bağ kuruldu. İki monosakkarit arasında hangi bağ? Glikozit bağı kuruldu. Kurulan bağ sayısı kadar su açığa çıktı. Yani burada bir tane su açığa çıktı. Biraz sonra polisakkaritlerde 5 tane bağlanacak, 10 tane bağlanacak, 100 tane bağlanacak. O zaman ne diyeceğiz? Bir eksiği kadar. 5 tane parmağın var, 4 tane arası var. O zaman kaç tane bağ kuruluyorsa o kadar su açığa çıkıyor. Şimdi burada disakkaritlere geçmeden önce bu olayı bir tanıyalım. Dehidrasyon sentezi adı verilir arkadaşlar bu olaya. Yani iki tane küçük organik molekülün birleşip kendisinden daha büyük organik bir molekül oluşturmasıdır. Burada da gösteriyor. Basit organik moleküller büyük organik moleküle dönüştü. Kaç tane bağ kurulduysa da o kadar su açığa çıktı. Peki dehidrasyon sentezi diyebilmemiz için bir moleküle ne gibi şartları var? Çok dikkatli dinliyorsunuz. 1. Küçük organik bileşikler birleşecek, büyük organik molekül oluşacak. İki tarafta organik olacak. Yani tepkimeye girenler de organik. Bakın monosakkaritler, çıkanlar da organik. Bakın burada yazıyor. Glikoz, glikozla birleşti, maltoza dönüştü, su açığa çıktı. İşte bu bir dehidrasyon sentezi. Neden? Maltoz da bir organik molekül büyük, glikozlar da büyük. Her sentez tepkimesi dehidrasyon sentezi değildir. Bakın bir örnek vereceğim. Karbondioksit artı su eşittir besin, büyüdü molekül bakın, artı oksijen. Buna dehidrasyon sentezi diyemeyiz. Sentez evet büyük, büyük bir molekül oluştu ama fotosentez. Çünkü su bakın burada harcandı. Dehidrasyon yani suyun açığa çıktığı bir olay değil. Tam tersi bakın başka bir şey daha göstereceğim. C6H12O6 artı oksijen eşittir karbondioksit su. Şimdi burada da su açığa çıktı. Dehidrasyonda su açığa çıkıyordu doğru. Ama burada da molekül büyümedi, küçüldü. Dikkat edin burada girenler inorganik, çıkan organik. Burada da giren organik, çıkan inorganik. Bunlar dehidrasyon sentezi değildir. O halde burayı sildim. Şimdi dehidrasyon sentezinin şartına tekrar geri döndüm. Küçük organik moleküller, glikoz olur, amino asit olur, fruktoz olur, yağ asit olur. Küçük organik moleküller birleşti. Kendilerinden daha büyük bir organik molekül oluşturdu. Bir sentez olayı yaptı, bir anabolizma olayı yaptı. İşte büyük bir molekül oluşturdu. Bu olaya dehidrasyon sentezi deniyor. Dehidrasyon sentezinde bilmemiz gereken başka özellikler var. 1. Kurulan bağ sayısı kadar su açığa çıkar. Doğru. Küçük moleküller birleştiğine göre, aralarında bağ kurulduğuna göre enerji yani ATP harcanır. Enerji harcandığına göre enzim kullanılır.
Ve dehidrasyon sentezi, şimdi enerji harcandığına göre sadece hücre içinde gerçekleşebilir. Yani iki monosakkaritin birleşip daha büyük bir molekül disakkarit oluşturması olayı veya biraz sonra göreceğiz polisakkarit oluşturması olayı sadece hücre içinde gerçekleşir. Çünkü sentez olayları sadece hücre içinde gerçekleşir arkadaşlar. Şimdi hidroliz tam tersi. Bu seferde de büyük organik moleküller, iki tane büyük organik molekül daha küçük ama dikkat edin yine organik moleküle dönüştü. Bu olaya hidroliz. Yani ne denir biliyor musunuz? Sindirim. Örneğin ağzınıza bir ekmek parçası attınız. İşte oradaki polisakkaritin, nişastanın sindirilmesi olayı suyla, enzimlerle gerçekleşiyor. Dikkat edin, hücrenizin dışında bile gerçekleşebiliyor. O halde hidrolizde yıkılan bağ sayısı kadar su harcanır bu sefer. Dehidrasyonda üretiliyordu. Burada tüketiliyor su. ATP, dikkat edin, harcanmaz. Dehidrasyonda küçük organik moleküller birleştirilirken ATP harcanıyordu. Ama bu büyük molekül küçük organiklere parçalanırken enerji harcanmıyor. Dikkat edin. Bir ekmeğin üzerine tükürük bıraksanız, bir sindirim enzimi bıraksanız hücrenin dışında bile bu ekmeği deler geçer mi? Yani sindirim yapar mı? Evet. Hücrenin içi değil. ATP vesaire yok hücre dışında. Buna rağmen gerçekleşiyorsa bu olay hücre dışında gerçekleşiyor. Enerji yani ATP harcanmadan gerçekleşiyor. Çok dikkat. Hidroliz enzimleri yani sindirim enzimleri kullanılır. O halde dehidrasyonda da enzim var, hidrolizde de enzim var. Dehidrasyonda ATP harcanır, hidrolizde harcanmaz. Hem hücre içinde hem de hücre dışında gerçekleşebilir çünkü enerji harcanmıyor. Şimdi o halde gelelim disakkarit çeşitlerine. Glikoz başka bir glikozla birleştiğinde ne dedik? Maltoz oluşur. Malt şekeri duymuşsunuzdur. Enerji içeceklerinin vesairenin içinde arpa şekeri olarak adlandırılır. Glikoz her seferinde var. Dikkat edin. Fruktozla birleşirse bu sefer sükroz. Çayımızın içine attığımız, işte toz şeker, kesme şeker yapımında kullanılan pancar şekeri, sükroz veya diğer adıyla da yazalım sakkaroz. Diğeri de glikoz artı galaktoz. İşte o zaman da laktoz molekülü oluştu. Ne şekeriydi? Süt şekeri. Günümüzde fazlaca var. Laktozsuz süt. İçindeki laktozun parçalanmış halde getirilen süt. Süt şekeri olarak adlandırılıyor. Burada şimdi bir duralım. Küçücük bir soruyu beraber çözelim. Ondan sonra devam edelim. Şuraya çözebiliriz. Glikoz. Başka bir glikozla birleşti ve maltoz oluştu. Sonra maltoz parçalandı. Glikoz sükroza dönüştürüldü fruktozla birleşerek tekrar parçalandı. Glikoz laktoza dönüştü.
Ve son olarak da glikoz, karbondioksit ve suya dönüştü. Ve tekrar glikoza parçalandı. Şimdi numaralandırılıyorum tepkimeleri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Hangileri dehidrasyon sentezidir diye sordu bana. Ne dersiniz? Dehidrasyon sentezinin şartı neydi? İki küçük organik molekül birleşecek, daha büyük organik molekül oluşacak. Bir de glikozlar maltoza mı dönüştü? O zaman dehidrasyon sentezi. 2 hidroliz. Onu da yazalım. 3 dehidrasyon sentezi, 4 hidroliz. 5 dehidrasyon sentezi disakkarite dönüştü. 6 hidroliz. Şimdi dikkat. 7 ne? 7'ye dehidrasyon sentezi diyebilir miyim? Su açığa çıktı. Doğru, tamam ama molekül büyümedi ki, küçüldü. 6 karbonlu olan glikoz tek karbona, bir karbona dönüştü. Molekül parçalandı. Biz ne dedik? Giren de çıkan da organik olacak. Küçükler büyük organiğe dönüşecek. İyi de burası inorganik madde. O halde ben 7'ye ve 8'e dehidrasyon ve hidroliz diyemem. Nedir peki? Hemen onu da söyleyelim. 7 ve 8 için söylüyorum. 8 fotosentez, 7 oksijenli solunum. Şuraya yazalım karışmasın. Oksijenli solunum 7. Başka bir sorum olacak. Maltoz insan vücudunda üretilebilir mi? Hayır. Neden? Arpa şekeri bitkisel. Sükroz insan vücudunda üretilebilir mi? Hayır. Pancar şekeri bitkisel. Maltoz ve sükroz bitkisel disakkaritlerken laktoz hayvansal disakkarittir. Bir anne, çocuğunu emziren bir anne de süt bezlerinde glikoz ve galaktoz birleşip laktoza dönüşebilir. Yani insan vücudunda laktoz sentezi olabilir. Fakat maltoz ve sükroz üretilemez. Peki sindirebilir mi? Tabii ki evet. Örneğin arpa suyu içeren bir enerji içeceği içtiniz. İşte o zaman o maltoz insan vücudunda sindirilir. Peki nerede sindirilir? Hücre içinde mi? Hücre dışında mı? Hücrenin dışında. Çünkü bitkisel. Bağırsaklarda maltoz sindirilip glikoz ve yine glikoza dönüşür. Hücrenin içinde alınır. Aynı şey sükroz için de geçerli. Sükroz insan vücudunda sindirilir. Çaya attığınız şeker, kurabiyedeki şeker yediğinizde ağızdan, mideden, bağırsaktan geçer. Bağırsakta glikoz ve fruktoza dönüşür. Fakat bu hücrenin içinde mi gerçekleşir, dışında mı? Vücut içinde ama hücre dışında gerçekleşir. Bağırsak boşluğunda gerçekleşir sindirim enzimleriyle. Onu da şuraya hemen notumu aldım.
Maltoz ve sükroz insan vücudunda üretilemez. Fakat sindirilebilir. Nerede sindirilir? Hücre içi mi, hücre dışı mı? Sakın unutmayın. Hücre dışında sindirilebilir. İşte disakkaritler bitmiş oldu. Disakkaritlerle ilgili bilmemiz gereken ve tüm aslında organik besinlerle ilgili bilmemiz gereken dehidrasyon ve hidrolizin farkları. Bir de hangi disakkarit hangi monosakkaritlerin birleşmesiyle oluşuyor? Yani maltoz, glikoz ve glikozdan, sükroz, glikoz ve fruktozdan, laktoz da glikoz ve galaktozdan oluşuyor. Bir de şunu yapalım. Maltoz, sükroz ve laktoz üçü de karbon, hidrojen, oksijenden oluşuyor. Üçü de C6H12O6 dediğimiz monosakkaritlerin birleşmesiyle oluşuyor. Peki hemen buraya C12 H24 O12 yazabilir miyim? Hayır. Neden? Çünkü su açığa çıktı. Kütle korunumu yasası var değil mi? Eşitliğin bir tarafında olanlar diğer tarafında olanlara eşit olmalı. Su çıktıysa buraya H22 yazmalıyım. Neden? 24 tane hidrojen girdi. Su çıktığına göre 22 O 11 yazmalıyım. O halde şöyle sorularla karşılaşacaksınız. Bir tarafa, bir terazinin bir tarafına iki tane glikoz koydum. Bir tarafına da bir tane maltoz koydum. Hangisi daha ağır basar? Glikozlar ağır basar. Çünkü maltoz iki tane glikozun birleşmesinden hafif. Çünkü su açığa çıktı. İki hidrojen, bir tane oksijen eksik maltozda. Buraya dikkat ediyoruz. Disakkaritlerle ilgili söylememiz gerekenler bu kadar. Hadi şimdi polisakkaritlere geçelim. Polisakkaritler. Adı üstünde poli, polimer. Yani polimerleşme tepkimesiyle üretildiler. Büyük moleküller. 2'den fazla 10, 100, 1000 tane glikozun bir araya gelmesiyle oluştu. Yine bu sefer ama sadece glikoz. Polisakkarit oluştu. Kaç tane glikoz kullanıldıysa bir eksiği kadar su açığa çıktı. Neden? Glikozit bağı bir tane eksik oluşuyordu. Tekrar söylüyorum, 5 parmağınız varsa 4 tane aralık vardır. 100 tane glikoz birleştiyse 99 tane su açığa çıkar. 99 tane glikozit bağı kurulur. O halde çok sayıda glikozun glikozit bağı ile bağlanması sonucunda oluşur.
Canlılarda yapıya katılan yapısal karbonhidratlar olabildiği gibi depo olarak da kullanılan polisakkaritler bulunur. Peki nişasta. Markette duydunuz çoğunuz. Mısır nişastası, buğday nişastası, pirinç nişastası. Dikkat et, bitkilerde bulunuyor ve ne yapıyor? Nişastayı glikozu dönüştürüp depoluyor. Yani bitkilerin depo polisakkariti, dikkat. Hayvanlar nişastayı sindirim kanalında sindirir ama nerede? Az önce maltozda ve sükrozda söylediğimiz gibi hayvanlar bunu hücrenin dışında sindirir. Çünkü bitkisel. Kendi üretmedi. Yediğin ekmekle, yediğin bitkisel bir şeyle aldın. Bunu hücrenin dışında sindirirsin. Selüloz. Bitki hücrelerinin hücre duvarının, dikkat et, yapısına katılır. O zaman bitkisel ve yapısal yapıya katılan polisakkarittir. Hücre zarındaki özel enzimlerle üretilir. Bazen karşılaşabilirsiniz. Golgi'de üretilir. Yanlış. Hücre zarındaki enzimlerle üretilir. İnsanlar selülozu sindiremez. Yani yediğimiz besinlerle aldığımız selülozu sindiremeyiz. Direkt dışkıyla posu olarak atarız ama sağlıklı bir beslenme için de selüloz tüketmeliyiz. Yediğimiz gıdalarda ne tüketmeliyiz? Selüloz almalıyız. Lifli gıdalar deniliyor. Lifli gıdalar dediği şey içinde bol miktarda ne var? Selüloz var. Peki neden? İnsanlar selülozu sindiremez ama iyi bir diyette de almak zorundayız. Çünkü bağırsağın çalışmasını sağlıyor. Bağırsaktan mukus üretimini sağlıyor. Bunu ÖSYM sordu. Dikkat arkadaşlar. Suda çözülmüyor. Yeryüzünde de en fazla bulunan polisakkarit çeşididir selüloz. Kullandığınız kağıtlar, kıyafetlerimiz, pamuk, keten bunların hepsi nedir? Bitkisel, bitkilerden elde edilen ve yapısında selüloz bulunan maddelerdir. Glikojen hayvanlarda, mantarlarda ve bakterilerde ve hatta arkelerdeki depo polisakkarittir. O halde bitkisel polisakkarit depo nişasta, yapısal olunca selüloz. Hayvanların depo polisakkaritine glikojen. İnsan vücudunda her hücre ihtiyacı kadar, hatta karaciğer vücut içinde glikozu glikojene çevirip depoluyor. Yine 12. sınıflar hatırlayacaklar. Geçen seneki hormon konusundan hatırlayacaklar. İnsülin, glikagon. İnsülin ne yapıyordu? Kandaki glikozu karaciğere geçirip glikojen şeklinde depolamasını sağlıyor. İhtiyaç halinde de glikagon bu glikojenin ve glikagon ve adrenalin bu glikojenin glikoza dönüşüp kana verilmesini sağlıyor. Yani glikoz üretip parçalama olayını insülin, glikagon hormonları sağlıyor. İnsan vücudunda karaciğerde glikojen depolanıyor. Dikkat! İnsanlarda karaciğer ve kaslarda depolanır diye de yazmışız. Peki kitin? Kitinle ilgili çok önemli bir nokta var arkadaşlar. Yapısında azot elementi bulunuyor. Yine glikozlardan oluşuyor. Doğru. Yani yine karbon, hidrojen, oksijen var.
Ama bunun yanında bir de ne var? Azot elementi bulundurmak zorunda. O halde ne diyeceğiz? Azotlu polisakkarittir. Yapısında azot bulunan polisakkarittir. Mantarların hücre duvarının yapısında bulunur. Ayrıca böceklerde, eklem bacaklılarda dış iskeletin yapısında bulunur. Yani hayvansal ve yapı polisakkariti. Hadi bunu bir toplayalım tekrar. Bitkisel depo nişasta. Bitkisel yapı selüloz. Hayvansal depo glikojen. Hayvansal yapı kitin polisakkaritidir arkadaşlar. Şimdi hocam hepsi bunların, bu polisakkaritlerin hepsi glikozdan oluşuyor. Peki glikozdan oluşmalarına rağmen, hepsinde glikozit bağı olmasına rağmen bunların birbirlerinden farkı ne? Niye polisakkaritler nişasta, selüloz, glikojen, kitin olarak ayrılıyor? Bakın burada çok güzel bir şekil var. Nişasta, selüloz, glikojen. Bunların üçü de aslında ve hatta kitin de glikozdan oluşuyor. Peki farkı ne? Bunların hepsi glikoz monosakkaritlerinden oluşmasına ve hepsi glikozit bağıyla bağlanmasına rağmen birbirlerinden farklı şekilde, yani birbirlerinden farklı olmasının sebebi glikozların birbirlerine bağlanma şekilleri farklı. Bu biraz detaylı bir kısım ama glikozun 6 karbonu var ya, farklı karbon atomları arasında farklı glikozit bağları kurulduğu için alfa glikozit bağ, beta glikozit bağ diye isimlendiriliyor. Bağlanma biçimleri farklı olduğu için farklı moleküller oluşuyor. Yani monomer çeşidi aynı. Glikozit bağı yine var ama farklı atomlar arasında glikozit bağı kurulduğu için farklı moleküller oluşuyor. Buraya dikkat. Ve böylelikle polisakkaritlerin de sonuna geldik. Hadi bir çalışma sorusu beraber, ondan sonra da bitiriyoruz. Dedi ki bize glikozu ortaya yazdı. Az öncekine benzer bir soru. Tuttu buradan nişastaya dönüştürdü ve tekrar glikoza dönüştürdü. Sonra glikozu glikojene dönüştürdü. Glikojeni glikoza dönüştürdü. Sonra glikozu selüloza dönüştürdük. Tekrar glikoza hidroliz edildi. Son olarak karbondioksit ve suya parçalandı. Size bir kopya. Ve tekrar glikoza dönüştü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sorularımız geliyor. Bunların hangileri dehidrasyon sentezidir? Hangileri hidrolizdir? Hangileri insan vücudunda? Bakın hücre içi veya hücre dışı demedim. İnsan vücudunda hücre içi de olabilir, hücre dışı da olabilir. Gerçekleşir.
Hangileri insanda hücre içinde gerçekleşir? Şimdi senden bir ricam var. Burada videoyu durdur ve kendin bir çöz bakalım. Arkasından da ben de çözmeye devam ediyorum. Dehidrasyon sentezi ne dedik? Küçük organik molekül birleşecek, daha büyük organik molekül oluşacak. 1. Glikozun nişastaya dönüşmesi. Monosakkarit polisakkarite dönüştü. Dehidrasyon. 2. Hidroliz. Büyük organik küçük organiğe dönüştü. 3. Dehidrasyon sentezi. 4. Hidroliz. 5. Dehidrasyon sentezi büyük moleküle dönüştü. 6. Hidroliz. Peki 7? Dehidrasyon mu hidroliz mi? İkisi de değil. Neden? 7. Solunum. Çünkü çıkanlar inorganik. Dehidrasyon sentezi diyebilmemiz için iki tarafında organik olması gerekiyor. Hidroliz diyebilmemiz için iki tarafında organik olması gerekiyor. Peki 8 ne? Fotosentez veya kemosentez fark etmez. Şimdi hangileri insan vücudunda gerçekleşir? Hücre içi hücre dışı sormuyor. İnsan vücudunda. Nişasta üretilebilir mi? Hayır. Bitkiseldir. Nişastayı sindirebilir miyim? Evet. Ekmek yedin, ekmeğin içindeki nişastayı sindirdin. İnsan vücudunda. Peki hücrenin içinde mi? Hayır, bitkisel. Bağırsak boşluğumda gerçekleşti. Ağız boşluğumda gerçekleşti. Ama hücrenin içine alınmadan gerçekleşti. 3. İnsan hücresi özellikle karaciğer kas glikojeni üretti. Ve bunu mutlaka hücre içinde üretmek zorunda. 4. İhtiyaç duydum. İnsan vücudunda glikojen parçalandı tekrar. Aç kaldım, ne yaptım? Glikojeni glikoza dönüştüm. Hücre içinde olabilir mi? Evet. Karaciğer hücresinde olur. 5 veya 6. İkisi de insan hücrelerinde olmaz. Niçin? Çünkü selülozu sindiremiyoruz. İnsan vücudunda da gerçekleşemez. Selülozu almak zorundayız. Sağlıklı beslenebilmek için. Ama selülozu ne üretebiliyoruz ne de tüketebiliyoruz. Kaldım. 7-8'den hangisi olur? 7 solunumdur olur. Hem de hücre içinde olur. Hangi organel? Mitokondri organeli. Soruyu çok dikkatli incele dostum. Bitti. Polisakkaritlerde karbonhidratlar konusu bitti. Yağlar konusuyla devam ediyoruz. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutma. Videolarımız devam edecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Sen de sınavda "Aa, ben bu soruyu çözmüştüm" demek istersen karşında Bilgi Sarmal Biyoloji efsaneleri. Çözmek için sakın geç kalma.